Bayındır, Türkiye'nin çiçeği ve çiçeklerinin festivaliyle meşhur Küçük Menderes'in gülü olan kent. Ege Haber Hattı olarak bugün Bayındır'a gidiyoruz ve birinci bölümde Bayındır Belediye Başkanı Uğur Demirezen'e konuk olup sorularımızı soracağız.
Başkanım merhaba. Ege Haber Hattı'ndan muhabir Ayşegül ben. İzmir'deki AK Partili altı belediye başkanından biri olarak icraatlerinizi gerçekleştirirken Büyükşehir Belediyesi'nden yeterli desteği aldığınızı düşünüyor musunuz?
Ben bunu her platformda söylüyorum. Biz altı belediye olarak bunu bana değil diğer belediye başkanı arkadaşlarıma da abilerime de e, sorsanız herkes aynı cevabı verir. Biz ötekileştirildik son dört buçuk yılda. Ben zaten bunu kendi adıma son iki yıldan beri yaşıyorum. Hepsi de bu cevabı verir. Hiçbir desteği almıyoruz.
Bayındır'ın depreme dayanıklı olduğunu düşünüyor musunuz?
Tabii bence otuz ilçenin arasında Bayındır depreme en dayanıklı ilçelerden biri. Tabii ki Allah korusun, Cenab-ı Allah böyle bir ortamı hiç kimseye yaşatmasın. Ama biz baktığımızda zaten bunu yıllardan beri süregelen çalışmalarımızda Bayındır'ın kat planlarını asla ve asla dördün üstünde tutmadık. Tutmamışlar da teşekkür de ediyorum. İnşallah Allah korusun öyle bir sıkıntıyı yaşamayız diye düşünüyorum.
Ee, halka vaatleriniz nelerdir?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben şu an devam eden bir belediye başkanlığı sürecim var. Başlayabildiğim projeler var, devam eden projeler var. Başlayamadıklarım var ekonomik krizden dolayı ve tekrar hedefimde olan projeler var. Öncelikle e, devam edenleri bitirip arkasından da yenilerini ekleyeceğiz. Ama inşallah en çok da Bayındır üniversitesini, hastanesini ve barajını bekliyor diye de nokta koyayım ben de.